Zirveden Canlı'da konuğumuz Ekol Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Muslu. Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Öncelikle zirveyi nasıl buldunuz bu yıl?
Oldukça iyi ama sanıyorum biraz e, son günlerdeki bu e, Rifat Bey'in annesinin vefatından dolayı bazı katılımcılar herhalde gelmedi. Ama yine de etkin güzel. Fakat bakanlarımızın biraz daha var olanlara değil de neler yapılacaklarına yönelik e, içeriklerle konuşma yapmalarını tercih ederiz açıkçası.
Peki sizin Ekol Lojistik olarak e, iki bin on yedi planlarınız neler? Bu yıl büyürken nelere odaklanacaksınız?
Bu yıl ilk defa Türkiye'de daha az büyüyüp büyümeyi daha çok yurt dışında büyüyecek şekilde planladık. Yurt dışındaki yatırımlarımızda yüzde elliye yakın bir büyüme öngörüyoruz. Türkiye'de de ilk, ilk kez tek digitli bir büyüme öngördük. Malum e, referandum, referandum sonra olası seçimlerin getirmiş olduğu belirsizlikler nedeniyle bu yılı daha evvelki büyümeleri biraz daha içselleştirme ve e, verimlilik artırma yılı olarak değerlendiriyoruz. Asıl karlılığı, gelişmeyi, büyümeyi yurt dışında yapacağız.
Peki yeni pazarlar, e, yurt dışında yeni yatırımlar neler olacak?
Bu yıla ilk olarak Slovenya ile başladık. Önümüzdeki günlerde e, Slovakya, Gürcistan, Azerbaycan, e, Avusturya ve belki yetiştirebilirsek Fas'ta yatırımı düşünüyoruz. Ayrıca geçen yıl başladığımız İran'daki yatırımımızı e, daha hızlı, daha büyük bir kapsama ulaştırmaya öncelik vereceğiz. Onun dışında Roro tarafında ilave yatırımlarımız var. İtalya'da bir e, limanların operasyonunu yapan şirketi bünyemize kattık ve oradan e, İsveç'e kadar uzanan yeni bir tren hattıyla e, intermodal hattımızı geliştiriyoruz. Ayrıca büyük olasılık kendi e, Rail Traction şirketimizi kurarak trenlerimizin operasyonlarını kendimizin yapacağı yeni bir oluşum içerisine gireceğiz.
Peki gelirler açısından gelirlerin e, kaçı yurt dışından geliyor olacak? Önümüzdeki yıl, bu yıl oran nedir ve hedef nedir bu açıdan?
Geçen yılın altı yüz milyon euroya yakın cirosu içerisinde Türkiye dışındaki gelirlerimizin oranı yüzde yirmi idi. Ee, bu yıl yaklaşık yedi yüz elli milyon euroluk bir cironun içerisinde yurt dışının oranını yüzde otuz olarak belirliyoruz. Hedefimiz iki bin yirmiye kadar bir buçuk milyar euronun yüzde ellisinden fazlasını yurt dışından elde etmeye amaçlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.